Bugünkü gerçekleştirdiğimiz şortla kombinde sevgili izleyiciler, beyaz üzerinde mavi dijital baskılı, beyaz basic bir bluz şorta eşlik ediyor. Sandaletlerde beyaz olmasını tercih ettim ve bu kombine eşlik edecek birkaç parçamız daha var. Bir çanta, evet, mavi uzun bir çanta ve mavi ve turkuaz tonlarındaki bileklik bu kombine eşlik edecek. Gün içinde kullanılmasını hayal ettim ve dolayısıyla çapraz formda kullanıldığında çok pratik ve şık bir görüntüye ulaştırıyor tüm gençleri. Ve yine aynı tonlardaki turkuaz ve mavi takı da bu kombine eşlik ediyor.